Merhaba arkadaşlar, Arda of Turkey kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber 1.6'da bilmem bilmem map'inde oynuyoruz arkadaşlar. FPS'imiz biraz yüksek. Online oynayınca düşüyor bu kodumun FPS'i. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, basayım ağzına. Bir adam öldüremezsem ben bu videoyu kapatırım arkadaşlar. Bir adam öldüremezsem. Espri diyeceğim, gerçek değil tabii ki de. İstiyorsanız kapatayım yani. iPad'deniz istiyorsanız YouTube kanalımı da kapatırım yani. Bir sigara yakmışım. Ya kes şu sesini diyorsunuz. Biliyorum. Biliyorum. Yüreğim yanıyor. Bu arada arkadaşlar gençhane bence bot. Bot o gavat bot. Neden biliyor musunuz? Ya hiçbir çocuğun Enes Batur gibi izlenmesi olur mu ya? Liseye gidiyorum diyor. Bacağımdan küçük boyum var, liseye gidiyor. Ne liseye gitsen sesin öyle mi çıkar? Ben bile daha liseye gitmiyorum. Sesin liseye gideyim ya. Allah Allah. Gitmiyor arkadaşlar, o liseye gitmiyor ya. Zırladı ya, yalandan zırladı, gerçek değil ya. Anam şu silah güzelmiş bak, ne diyorum. What? Yeah. Evet, bile silah ve mermi. Siktir git. Karı gibi sesim var, amına koyayım. Bu el adam öldüremezsen cidden videoyu kapatacağım. Cidden kapatacağım arkadaşlar. Gel buraya. Bak video kapanacaksın, öldüremezsin. Bak arkadaşlar bana veremeyeceği sözü niye tutuyor diye kızıyorlar. Neredesin? Buradasın. Nasılsın kancıkçım? İyi misin kancıkçım? Ne var? UMKP 45. Yemedim amına koyayım. Sen ne diyorsun da acına koyayım. Öldüremedim. Ah gebe. Orospu çocuğu. Anam anam anam. Bak donuyorlar lan, donuyorlar, video donuyorlar. Burası terörist mi oluyor? Adam da oluyor. Video kasıyor arkadaşlar. FPS'imiz 12. İşte biz kazandık. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videolarımıza görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hayatımda sen.